Dünya nüfusu her geçen gün artarken insanların da istek ve ihtiyaçlarını karşılamak için her geçen gün daha fazla doğal kaynak kullanıyoruz. Bu doğal kaynakların da sınırlı ve kıt olduğunu düşünürsek sürdürülebilirlik en basit tabirle hem bireysel hem kurumsal anlamda hayatta kalabilmemiz ve varlığımızı devam ettirebilmemiz için çok büyük bir gereklilik. Geleneksel ve sadece kar amacı güderek büyümeyi önemseyen şirketler bu noktada çok başarı elde edemiyorlar. Çünkü artık küresel amaçlar edinmek zorunda her şirket. İşte bu noktada döngüsel ekonomiyle sürdürülebilir çözümler ortaya çıkıyor ve kendisini bu noktada gösteriyor. Peki döngüsel ekonomi ile sürdürülebilir çözümler ne sağlar? İlk olarak teorik bilgi vermenin ötesinde gerçekten uygulanabilir bir şekilde yeni iş modelleri geliştirmenize yardımcı olur. İkincisi, sürdürülebilirlikle ilgili gerçekçi hedefler belirlenmesine ve bu hedeflere ulaşılmasına yardımcı olur, rehberlik eder. Bir diğer madde ise, ki bu da çok önemli, şirketlerin bir yandan ekonomik büyürken öte yandan daha az kaynak kullanarak çevreye ve topluma daha pozitif bir etki yayarak büyümelerine olanak sağlar. İşte bu noktadan baktığımızda döngüsel ekonomiyle sürdürülebilir çözümler yeni iş modelleri geliştirmek isteyen ve bu iş modelleriyle hem çevreye hem topluma bir değer katan hem de kendi ekonomik ve finansal açıdan kendini büyütmek isteyen şirketler için çözümler sunuyor. Sürdürülebilir hedefler belirlemesine ve o hedeflere ulaşmasına yardımcı oluyor. Bir diğer önemli husus ise şirketlerin daha az maliyetle, daha az kaynak kullanarak, daha az atık çıkartarak üretim yapmalarına, servislerini, hizmetlerini sunmalarına olanak sağlıyor. İşte bunun için geleneksel ve sadece kar amacı güderek büyümeye odaklı iş modelleri yerine sürdürülebilir iş modelleri geliştirmek çok önemli. Peki bunları nasıl geliştireceğiz? İşte bu soruların cevabı da bu konuşmalarda.